Hastalarımızın çok merak ettiği sorularla geldim yine size. Akupunkturun faydaları nelerdir?
Evet, şimdi akupunkturun faydalarını sadece birkaç dakikanın içerisine sığdırabilmemiz mümkün değil. Ama şöyle özetleyebilirim. İnsan vücudunu düşünelim. İnsan bedeniyle ilgili yaşanılan her türlü problemde akupunkturun etki dinamiğinin e, söz konusu olduğunu belirtmek istiyorum. Yani e, insanın ruhen, fiziken yaşadığı bütün hastalıklarda e, akupunktur devreye girer. Neden? Akupunkturun aslında en önemli mekanizması iç iyileşme dinamiklerini devreye sokmaktır. Yani esasen yaratımdan itibaren insan bedeni kendinde oluşabilecek sorunları bertaraf etmeye ve onu iyileştirmeye yönelik bir takım mekanizmalara sahip. İşte akupunktur da iç iyileşme dinamiklerini aktifleştiriyor. Yani bunu özetle söyleyecek olursak, en özet cümle olarak belirtecek olursak, akupunktur vücuttaki iç iyileşme mekanizmalarını güçlendiriyor, açığa çıkarıyor ve onu vücudun daha kullanabilir hale getirmesini sağlıyor.
Peki hocam, akupunkturun yan etkileri nelerdir?
Çok şükür akupunktur en güzel tarafı o. Akupunkturun herhangi bir yan etkisi yok. Uygulamayla ilgili e, bazen hastalarda bünyesindeki bir takım mekanizmaların zayıflığıyla ilgili olabilir tabii ki. E, etkisizlik olabilir ilk aşamalarda veya etkinin gecikmesi durumu olabilir. E, çalıştığımız meridyenin e, destekçi e, meridyenlerinin gücüne göre bu da değişebilir. Ee, onun için hani yan etkiden bahsetmek akupunkturda çok e, mümkün değil. Bazı hastalarda çok nadir de olsa e, iğne yerlerinde morarma, hafif kanamalar olabilir. Bunlar e, kayda değer veya kaygılandıracak bir yan etki durumu da değildir.
Peki hocam, yine hastalarımızın çok merak ettiği bir soru daha. Akupunktur iğnesi acıtır mı?
Akupunktur iğnesi zaten neredeyse saç kılı kadar kalınlıkta bir iğne. Ee, öyle çok acıtan, en azından ben şunu söyleyebilirim, biliyorsun bizim Tarık, Zümra sürekli akupunktura maruz <laughs> kalıyorlar ve gayet de memnunlar bu durumdan.
Evet hocam.
Kendileri bile bazen iğneyi alıp noktayı teşhis edip e, yapmaya çalışıyorlar. Ee, iğne acıtan bir iğne değil, yani çocuklarda bile uygulanılabiliyor. Bazen çocuklarda iğne hani e, fobik olabiliyor, kaygı verici olabiliyor. Onlar da bir takım aromatik yağlardan akupunktur noktalarını uyararak da faydalanabiliyoruz.
Akupunktur tedavi öncesi nelere dikkat edilmelidir?
Şöyle, akupunktur tedavisi öncesinde ekstra dikkat edilmesi gereken bir soru, hani bunu bir soru olarak alırsak e, en önemli şey su tüketimidir. Su tüketimini bireyin iyi yapması gerekir ki e, iç iyileşme dinamiklerini en yüksek düzeyde tutabilelim. Su içmeyen bir bireyin e, akupunkturdan faydalanabilirliği biraz düşük olur. Benim özellikle belirttiğim şeylerden bir tanesi su tüketimi. Bir diğeri de bizim söylediğimiz beslenme uyarılarına, önerilerine uya-, uyması bireyin. Yani üçüncüsünü de ekle dersen, e, açık havada nefes meditasyonuna dikkat ederek, ki bir videoda da nefesi anlatalım, nefes meditasyonuna dikkat ederek yürüyüş yapmaları. Bunları istiyorum özellikle.
Peki hocam, akupunktur hangi bölgelere yapılır?
Şöyle, vücutta e, akupunktur meridyen sistemleri var ve vücudumuzun belli noktalarında, e, belli bölgelerinde e, akupunktur noktaları var. Bu noktaları vücudun baştan ayağa pek çok yerinde e, söz konusu zaten, o noktaları kullanabiliyoruz. Yani vücudun herhangi bir yerinde uygulama yapabiliriz ama bu yaşanılan duruma ve hastalığa göre de değişir. Kullanacağımız bölge yani.
Akupunktur kaç seansta etkisini gösterir?
İşte burası kişiden kişiye değişiyor. Dedim ya, akupunkturla biz iç iyileşme dinamiklerini e, tetiklemeye çalışıyoruz. Bu da bünyeden bünyeye farklılık gösterebilir. Onun için kesin net şu kadar seansta şunu elde edebiliriz diyebilmemiz imkansız.
Akupunktur ile tedavi edilen hastalıklar nelerdir hocam?
Az önce de belirttim aslında akupunkturla şu anda hani bunu e, bilimsel anlamda kayda geçen hastalıklar var, onları sayabiliriz. Ama onun dışında bedenle ilgili bütün hastalıklarda akupunkturun faydası söz konusu. E, bilinen e, tedavide değerlendirdiğimiz hastalıklardan mesela migren var, işte kas ağrıları, eklem ağrıları, fibromiyalji, ruhsal bir takım problemler, e, yani bir sürü hastalık sayabiliriz. Yani aklına gelebilecek her türlü e, bedeni ve ruhu ilgilendiren hastalıklarda akupunkturu kullanabiliriz. Onun dışında jinekolojik anlamda sorgularsak eğer, adet düzensizliklerinde, polikistik overde, e, adet sancılarında, e, bir takım işte ruhsal kaygılarda, hatta biliyorsun vajinismusta da tedaviye destek olarak kullanabiliyoruz bazı hastalarda ruhsal kaygıları eğer çok yüksekse e, kullanılabiliyor.
Evet hocam.
Tabii ki yani bu hasta isteğiyle de olan bir şey, istemeyene zorla akupunktur tabii ki yapılmaz.
Peki hocam, akupunktura gelen hastalarımız seanstan sonra ne yapmalı?
Az önce de belirttiğim gibi akupunkturda öncesinde de sonrasında da en önemli şey istediğim bir, verdiğimiz diyete uymaları, iki, bol sıvı tüketmeleri.
Akupunktur yanlış yapılırsa ne olur hocam?
Akupunktur yanlış yapılırsa en azından bu tarafı da çok güzel. Yani bir etkisi olmayabilir ya da dediğim gibi herhangi bir olumsuzluk yaratmayacaktır zaten. Bir etki görülmeyecektir. Yani yanlış yapılırsa diye bir şey yok akupunkturda.
Hastalarımızın çok merak ettiği bir soru daha hocam. Akupunktur tedavisi zayıflatır mı?
Ee, bunu sen de biliyorsun, ben de biliyorum.
Evet. <laughs>
<laughs> Yani yıllardır veremediğim on kiloyu akupunkturla verdim biliyorsun. Akupunkturda eğer bozuk bir meridyen sistemi varsa, yani aslında kilo almak da normal standartların dışında bir şey. Eğer bir birey normaldeki e, kilosunun üstüne çıktıysa ve hızlı bir kilo alış sürecine girdiyse, yediği gıdalara hükmedemiyorsa, duygusal açlık yaşıyorsa, işte hamur işi tatlı canı çekiyorsa, bunların hepsi bir bozuk meridyeni gösterir bize. Bu meridyeni tedavi ettiğimizde, yani o bozuk sistemi düzelttiğimizde aslında beden zaten kendi ayarına çekiyor ve dolayısıyla otomatik kilo verme süreçleri başlıyor, açlık hissetmemeye başlıyor.
Ee, bunu biraz da diyet ve sporla birleştirdiğimizde tabii ki daha hızlı sonuç alma durumu söz konusu oluyor.
Teşekkür ederiz hocam.